Serkan'ı yolcu ediyoruz. Düşüncelerinizi alayım Muzo Bey.
Efendim, siktir olsa gitsin. <laughs> Almanya'ya gidiyor ya.
Muzo elindeki ne?
Almanya'ya gitmiyorum ben.
Ne elindeki?
Uçakla gidiyorum.
Sigaranın dumanı da rahatsız ediyor ha.
Evet.
Tamam. Dezo senin duygularını alayım.
Sigaramın dumanı da
Hem oğluma bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum oğlum.
Tamam. Serkan gidiyor. Bir şeyler söyler misin?
Serkan kardeşime Karşıyaka'mızın Berlin şubesine ticaretinde başarılar diliyoruz.
Uzatma. Tamam.
Ticaretinde, hayatında değil.
Efe bir şey demiyor.
Ama yalan söylüyorsun.
Hayır.
Yalan söylüyorsun.
Değil.
Yalan söylüyorsun.
Olamaz.
Alçak yalan söylüyorsun. Kalk siktir git o zaman.
Demiyorum lan.
Ne diyeyim?
<laughs> Cengiz abi lütfen duygularını alayım. Serkan gidiyor ya.
Sa sa sağlığı şeyden çıkar yani.
İnşallah hayırlısıyla gider. Tekrar geri gelir. Bu ortam bir daha olur.
İnşallah. Serkan'ım gidiyorsun, ne diyorsun?
Kendime iyi yolculuklar diliyorum.
Bu ne yapıyor?
Baba gelirken lütfen
Hadi Cemil yürü.
Hadi.
on iki şişe binlik rakı getir. Seni seviyorum.
O nereye?